Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, ziyaretçi akınına uğrayan Çamlıca Kulesi ile ilgili ziyaretçi sayısı 1 milyon 196 bine ulaştı dedi. İstanbul'un yeni silüetlerinden Çamlıca Kulesi'ni ziyaret eden Bakan Uraloğlu vatandaşlarla sohbet etti. Çamlıca Kulesi'nin ziyaretçi sayısının giderek arttığını açıklayan Bakan Uraloğlu, bir önceki yılın aynı ayına göre 407.759 artış göstermiş durumda ve şu an 1 milyon 196 bine ulaştı. Uluslararası bir turistik cazibe merkezi olarak giderek daha fazla önem kazanıyor. Ziyaretçilerimizin %35'i yabancı turistlerimizden oluşuyor dedi. Avrupa'nın en yüksek kulesi olma özelliğini taşıyan Çamlıca Kulesi 29 Mayıs 2021'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılarak hizmete sunulmuştu. İnteraktif alanlar ve panoramik İstanbul manzarasıyla son 6 ayda Çamlıca Kulesi'nde turistlerin ortalama ziyaret süreleri ise 1-1,5 saate ulaşmış durumda.